Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından Temmuz iki bin yirmi üçün yaklaşmasıyla birlikte duyurulacak enflasyon oranı, birçok vatandaş ve ekonomist tarafından büyük bir ilgiyle takip edilmektedir. Özellikle altmış beş yaş, engelli, dul ve yetim aylıklarında yapılacak zam miktarları, bu kesimler için büyük bir merak konusu haline gelmiştir. altmış beş yaş, engelli, dul ve yetim aylıklarına yapılacak zam miktarı belirlendi. İşte detaylar. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından Temmuz iki bin yirmi üçün yaklaşmasıyla birlikte duyurulacak enflasyon oranı, birçok vatandaş ve ekonomist tarafından büyük bir ilgiyle takip edilmektedir. Özellikle altmış beş yaş, engelli, dul ve yetim aylıklarında yapılacak zam miktarları, bu kesimler için büyük bir merak konusu haline gelmiştir. Temmuz ayında gerçekleşen asgari ücret zammı, söz konusu aylıkların belirlenmesinde referans alınmaktadır. yüzde otuz dört virgül sıfır dörtlük asgari ücret zammı, altmış beş yaş, engelli, dul ve yetim aylıklarına da doğrudan etki edecektir. Bu nedenle, enflasyon oranının açıklanmasıyla birlikte bu aylıklardaki zam miktarları kesinlik kazanacaktır. altmış beş yaş aylığı, sosyal güvencesi veya geliri olmayan bireylere ödenmektedir. Bu yıl, aylık geliri asgari ücretin net tutarının üçte birinden daha az olanlar altmış beş yaş aylığı almaya hak kazanacak ve yeni asgari ücretle birlikte aylık miktarları üç bin yüz seksen dört T L'ye yükselecektir. Engelli aylıkları da enflasyon oranına göre belirlenmektedir. yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli aylığı iki bin altı yüz yirmi dört T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli aylığı ise üç bin sekiz yüz on üç T L'ye yükseltilmiştir. on sekiz yaş altı engelliler için ödenen miktar ise iki bin beş yüz kırk iki T L olarak belirlenmiştir. Dul ve yetim aylıkları ise emekli aylığı üzerinden hesaplanmaktadır ve enflasyon oranına bağlı olarak belirlenecektir. Ölüm aylığı ise eşe yüzde elli oranında, eşi ve çocuğu olmayanlara ise yüzde yetmiş beş oranında bağlanmaktadır. En düşük emekli aylığı alan bir kişinin eşi, enflasyon sonrası önceki iki bin iki yüz elli T L yerine üç bin yedi yüz elli T L almaya başlayacaktır. Bu aylıkların yanı sıra, asgari ücret zammının da Temmuz ayında gerçekleştiği belirtilmektedir. yüzde otuz dörtlük zam oranıyla asgari ücret, on bir bin dört yüz iki T L olarak belirlenmiştir. Bu gelişmeler, vatandaşların ve ilgili kesimlerin zam miktarlarını büyük bir merakla beklemelerine neden olmaktadır.